Biz sevdik Bayburtum, çok sevdik seni. Sırtında dağ gibi kaleni sevdik. Harmanda koştuğun döveni gemi, saati gösteren kuleni sevdik. Konaklar yapılan sarı taşını, tandırın şurtunda ayran aşını. Güzeller yüzünde hilal kaşını, dededen toruna töreni sevdik. Çoruh coşmuş akar sular ekinler, yaylalar dermandır bilmez hekimler. Davarı malını toplar yekünler, zahra ölçtüğümüz kileni sevdik. Kar düşmüş dağlara hasta sağ bilmez, Kop dağı kapanmış hiç aman vermez. Yiğitler gurbetten sılaya gelmez, zemheri ayında çileni sevdik. Helvalar tellenmiş afiyettir yiyene, gümüş nalın yakışır mor ehramı giyene. Suyu zemzem gibidir şifa olsun diyene, çörekler, gugullar, zironu sevdik.
Bir sandığım vardı sırmadan telden, bir çift yavrum vardı tomurcuk gülden. Bir çift yavrum vardı tomurcuk gülden. Nasıl ayrılayım gül yüzlü yardan? İşte böyle böyle.
Al deli gönül ister ağla ister gül deli gönül.
Yiğitler bizde harman korkaklık olmaz. Vatana yan bakanın yanına kalmaz. Merhamet çiçekleri yürekte solmaz. Mazlum gözyaşını sileni sevdik. Alimler, veliler, şairler bizde. Genç Osman, Bey Böyrek, yiğitler gözde. Dedem Korkut zihni, Celali birde. Biz cahili değil, bileni sevdik. Bey paşayı değil, volanı sevdik.
Bir yanım Erzincan, vermem Bayburt'u. Yıkılsın düşmanı, sal çile yurdu. Yıkılsın düşmanı, sal çile yurdu. Sağ olası anam beni doğurdu. Seneler seneler götürse gel, yine de gel bize, götürse gel.